Merhaba Çarşı Medya T V ailesi. Bugün yine Gebze sokaklarındayız. Yurttaşlara hayatta neyin peşinden koştuklarını soracağız. Bizleri YouTube ve Instagram kanallarımızdan takip etmeyi, e, videolarımıza beğeni atmayı e, asla unutmayın. Sizleri seviyoruz. Teşekkürler. Merhabalar.
Merhaba.
E, hayatta neyin peşinden koşuyorsunuz diye soruyoruz.
Hayatta şu an koştuğum pek bir şey yok ama hayalim var, motor almak.
Motoru çok mu seviyorsun?
Abi aşığım, ölürüm biterim ya ben motor için.
<laughs> E, böyle yarış motorları mı, cross motoru mu?
Yok abi ben şey ya, şu an aklımda pek bir şey yok ama ben genellikle aynen o tarzlarda.
Vespa benzeri mi yani, o tarz mı?
C G abi, Küba iki bin on iki model.
<laughs> İyi bakalım.
En sevdiğim.
Birikim yapabiliyor musun bari?
Yapıyorum şu an, elimde maksadı bir elli bin falan var ama daha da biriktirmeyi düşünüyorum.
İyi, çok güzel. Umarım e, kavu- hayaline kavuşursun. Peki biz dinleyenlere ne söylemek istersin?
Takip edin ya. Sevdim ben, takip edin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hayatta neyin peşinden koşuyorsunuz diye soruyoruz.
Hayatta paranın peşinde koşuyoruz.
<laughs> Ne kadar para peki?
Bizi geçindirebilecek kadar, yaşayabileceğimiz kadar,
Miktarı belli mi? Kafanda var mı miktar? Şu kadar para benim idealim diyelim.
kimseye muhtaç olmayacak kadar diyelim. Bize yeterli yani.
Güzel, güzel. Peki bol şans. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
İzleyenlere bol şans diliyorum. Kanalı takip etsinler, abone olsunlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mum kuru yemiş.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
E, hayatta neyin peşinden koşuyorsunuz diye soruyoruz.
Ee, çok sevdiğim bir mesleğim var. Bu meslekte çok iyi yerlere gelmek istiyorum. Onun için de hırsla, başarılı bir şekilde koşmaya çalışıyorum.
E, biraz detay verebilir misin mesleğinle alakalı?
Ee, mesleğim aşçılık, çocukluk hayalim. MasterChef'ten izleyip de özenmedim asla. Ee, bu meslekten de ilerlemek istiyorum. Çok güzel yerlerde, restoranlarda, otellerde çalışmak istiyorum. Şu anda da bir otelde çalışıyorum. İleride de umarım kendime ait çok güzel bir restoranım olur. Orada sizlere hizmet veririm.
Teşekkürler. Bu yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin son olarak?
Ee, takipte kalın, like atın, <laughs> abone olun.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Açıya nasıl? Hanımefendiler iyi çıksın. Açıya bak.
Sen de gel.
Arkaya dikkat et. Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
E, hayatta neyin peşinden koşarsınız diye soruyoruz.
Mutluluğum. Sağlığım. Huzurum.
Neler mesela huzurun etkenleri neler sizin için?
Bence gerçek içten sevgi diyebilirim.
Güzel.
İçten olan şeyler.
Samimiyet barındıran yani.
Evet, samimiyet, samimiyet dostlar, samimi aile, samimi sevgi.
Harika, çok güzel. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Gerçekten sevin, kandırmayın insanları. Bunu demek isterim.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
E, hayatta neyin peşinden koşarsınız diye soruyoruz.
Ee, şu anda hayattaki tek amacım olan paranın peşinden koşuyorum.
E, ne kadar bir para?
En güzeli bence.
Ne kadar bir meblağ, e, hedeflerin olan bir para?
Şöyle, e, yani dilediğim her şeyi hiç düşünmeden yapabileceğim kadar bir para istiyorum sadece.
Kimseye muhtaç olmayacağım bir rakam.
Kes- Yani hala kimseye muhtaç değilim ama bu meblağ benim için yeterli değil şu anda.
İleriye dönük düşünüyorsun yani.
Evet.
<laughs> Teşekkürler. Siz peki?
Ya başarı herhalde genel olarak. İşte sevdiğin bir işi yaptığında beraberinde başarı geliyor. Başarıyla beraber para geliyor. Sevdiklerine zaman ayırabileceğin anlar yaratabiliyorsun falan. İşte beraberinde getirdiği şeylerle beraber başarı derdim sana.
Yani iş hayatı ve sosyal hayat ikisinin e, karışımı demek istiyorum.
İşte ne bileyim birilerini görüp diyoruz ya bu adam hayatta başarılı ya da bu kadın hayatta başarılı diye. Öyle biri olmak istiyorum.
Bir de bunun iç yüzü var tabii. Dışarıdan başarılı gördün de.
Evet, yani duygusal anlamda da işte maddiyat anlamında da her konudan böyle birilerinin görüp özeneceği biri olmak istiyorum.
Gıptayla bakılsın istiyorsun yani.
Aynen öyle.
Peki, teşekkürler. Bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Rica ederim.
Mesajın ne olur?
Yüksek ihtimal siz de aynı şeylerden muzdaripsinizdir ve aynı şeylerin peşinde koşuyorsunuzdur sanırım. Sizin gibi çok insan var derdim herhalde.
Ee, peki siz?
Lütfen YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.